Obanın ahvali pek çetindir. Sakın ha istedikleri miktarı vermeyesin. Son umutları sensin.
Aytolun çok çetindir. Gündoğdu çok zekidir.
Gündoğdu'nun hatunuyla başı derttedir. Senin onları yavaş yavaş tuzağa çekmen gerekir. Noyan'dan haber geldiği vakit harekete geçeriz. Bakalım altınsız, akçasız oba bu kışı nasıl geçirecektir?
Aferin. Hadi. Aferin. Aferin. Sert.
Düşmanın olmaya korkarım evlat. Baksana elinde Azrail'e dönüşmüş. Maşallah, maşallah.
Ot biçer gibi kefere biçer benim kardeşim.
Dur. Turalı. Pusadı eline aldığında pusat mı elin, elin mi pusat bilmeyeceksin. Tamam mı? Al bakalım.
Ben de balta isterim Turgut Alp'im. Baltasız cenk etmem.
O da olur inşallah.
Onu benden değil evlat. Ustadan isteyeceksin.
Kardeşim ya, şu obadaki hain işini ne edeceğiz?
Her an iz peşinde olacağız. Hain elbet izini belli edecek.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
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 Size can borçluyuz. Bir akşam beraber yemek yiyelim, keyif sürelim dedik.
Yemek için eyvallah. Lakin bizde keyif çatacak hal yoktur tüccar. Kederimize ortak olursun, keyfin kaçar.
Size can borçluyuz kardeş. Kederiniz de bundan gayrı bizim kederimizdir. Ekmeğimiz gibi acınızı da paylaşmasını biliriz evelallah.
Eyvallah kocabaş. Eyvallah.
Eyvallah.
Bize müsaade. Malum çok işimiz var.
Kolay gelsin.
Ertuğrul ve Alpleri pes etmediyse tüm obaya diz çöktürsek de zafer bizim değildir Efresyap.
Bu kocabaş iti de kuzu oldu ya, ölsem de gam yemem artık.
Kıymet bilir hale geldiler.
Tilkiden dost, ayıdan post olmaz. Can çıkar da huy çıkmaz. Siz yine de dikkatli olun.
Selcan. Kızım. Ne oldu? Gel. Gel kızım. Gel. Otur şuraya.
Selcan.
Ne oldu sana? De hele. Ha?
Bitti ana. Her şey bitti. Dönüşü olmayan bir yola girdik. Ne demek her şey bitti Selcan? Neyin dönüşü yoktur? Gün doğdu. Beni artık ne döşeğinde ister, ne çadırında,
Su getir.
ne gözünün baktığı yerde, ne bastığı toprakta. Bu obada kalacak yerim yok artık. Selcan.
Kızım. Selcan. Sen benim sadece gelinim değilsin ki. Kızımsın da. O nasıl söz öyle? Dünyada ölümden gayrı her şeyin bir çaresi vardır. Bir vakit Halime'yle kalırsın. Yoldaş olursunuz birbirinize. Otur, dinlen, bir kendini topla. Sonra uzun uzun konuşuruz. Hah, tamam mı kızım? Selcan, Aytolun'la Gökçe değil mi? Bardağı taşırdı.